Peşindeyim koşa koşa. Evlenelim istersen boşa.
Yıldız Tilbe geçen pazar Arnavutköy'de stüdyo çıkışı görüntülendi.
Yıldız Hanım merhaba, nasılsınız?
Ay iyiyim, siz nasılsınız? Nereden çıktınız ya?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Aracınızı gördük de burada denk geldik diyelim.
Aa, arabamı tanıyor musunuz?
Evet.
Şakasınız vallahi.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Stüdyodan çıktınız, projem var diyelim.
İyiyim. Yok, bir çalışmamız vardı, onun için geldik. Bitiremedik. Şimdi geri dönüyoruz. Başka zamana kaldı.
Peki yaz da yaklaşıyor, pandemi günleri de başladı, yasaklar başladı.
Açtım.
Sizin nasıl geçiyor günleriniz?
Evdeyiz herkes gibi. Bir farkımız yok yani.
Peki
Camdan dışarı bakıyoruz bol bol.
54 yaşındaki ünlü sanatçı sosyal medyada Tarkan'a attığı pas nedeniyle trend oldu. Tilbe, Murat Kekilli'nin müzisyenlere destek vermek için hepimiz için Ses Ver Türkiye etiketiyle başlattığı meydan okumaya megastar Tarkan'ı davet etti.
Yanlış zaman, yanlış insan, tutunmak imkansız, bıktım yamalı sevdalardan. Yanlış bahar, kış güneşi, yoruldum her bulduğumda kaybetmekten seni. Tarkan, topu sana attım, sen de kimi istiyorsan ona at. Bir tane de Orhan Gencebay'a atmak isterdim ama tek top hakkım var galiba. Mua.
Ancak Yıldız Tilbe Tarkan'dan hiç beklemediği bir yanıt aldı. Son dönemde sosyal medyayı daha aktif kullanan Tarkansa Tilbe'ye "Yıldızım sen benim kıymetlimsin, seni çok severim ve geri çevirmek hiç istemem ama bu challenge'ın nasıl bir amaca hizmet edeceğini pek anlamadım doğrusu ve bir parçası olmakta gelmedi içimden, ne yalan söyleyeyim. O yüzden sen en iyisi topu benden geri al, bir başkasına atıver" dedi. Yıldız Tilbe kendisini kibarca reddeden Tarkan'ın düşüncesine saygı duyduğunu belirtti.
bugün Twitter'da Tarkan'a bir top attınız. O da size karşılığında bir cevap verdi.
Olsun, o da topu bana geri attı, iyi yaptı.
Siz kime atacaksınız peki tekrar topu?
Hiç bilmiyorum, şu an düşünüyorum. Kime atayım?
Bilemeyeceğim onu.
Ben de bilmiyorum.
Siz bilirsiniz.
Bakalım kime atacağım.
Peki sosyal medyada bu durum yanlış anlaşıldı biraz da.
Neyi yanlış anlaşıldı?
Tarkan Bey de şey yazmış, hangi amaca hizmet olduğunu bilemediğim için. Ne kadar çok sevsem de.
Olabilir, öyle düşünebilir. Saygım var. Sorun yok yani.
Tilbe daha sonra aynı pası bu sefer Gülşen'e attı.
Hisset beni teninde, dayan yüreğim sensizliğe. Gülşen, sana müzisyenler için bir challenge yolluyorum. Ne istiyorsan yap.
Gülşen ise Tilbe'ye yanıt vermedi. Eşi Ozan Çolakoğlu'yla İspanya'da olan ünlü popçunun kayınvalidesi Suna Uyandıran'ı beyin kanaması nedeniyle kaybettiği açıklandı. Yıldız Tilbe bunu öğrenince taziye mesajı yayınladı ve Gülşen ve Ozan Çolakoğlu'nun annesine Allah'tan rahmet dilerim dedi.
Pes etmeyen ünlü sanatçı, koronavirüs salgınından etkilenen müzisyenler için başlatılan meydan okuma akımına devam etti ve Gülben Ergen'e seslendi. Tilbe, sözü ve bestesi kendisine ait olan Kandıramazsın şarkısını seslendirdikten sonra Ergen'e pas attı. Akıma kayıtsız kalmayan Gülben Ergen de Yalnızlık şarkısıyla Seda Sayan'a topu attı.
Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm sen iyi mi? Gülben al sana challenge. Olmazsa geri yolla. Kalede ben varım yavrum. Ha.
Yalnızlık alır götürür, vay beni yazık bana. Eller böyledir hep ayırır, karışıp sevdalara. Eller böyledir hep ayırır, karışıp sevdalara. Yıldızım challenge'ını aldım, seni öptüm kokladım. Bu challenge'ı da Seda Sayan'a pasladım.
Öte yandan ünlü popçu Çabuk Olalım Aşkın bestesini seslendiren Müge Anlı için "Ben şarkı veririm Müge'ye, herkes verir, vallahi sesi birçok şarkıcıdan güzelmiş" tweetini atmıştı.
Seni seven kalbim evet. Sana deli oluyor anlasana. Sana dayanamıyorum, inan ki sensiz mutlu olamıyorum.
Peki Müge Anlı geçtiğimiz günlerde hakkında bir açıklama yaptınız. Birçok sanatçının sesi daha iyi gibi.
Evet, çok güzel söylüyor. Sesi çok güzel Müge'nin, değil mi?
Bizce de çok güzel.
Albüm yapsın, şarkı verelim.
Birlikte bir düet olur mu peki?
Yok. Olmaz da ama şarkı veririm seve seve. Müge'yi çok seviyorum. Allah ona yardım etsin her zaman.
Sizden böyle bir istekte bulunsa şarkı veririm diyorsunuz.
Tabii ki.
Yıldız Tilbe'nin Bilal Sonses'e seslendirdiği Hasbelkader şarkısının çalıntı olduğu iddiası gündeme gelmişti. Söz yazarı ve besteci Belma Şahin şarkının kendisine ait olduğunu iddia ederek İstanbul Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'ne dava açmıştı.
Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Peki Bilal Sonses'le Hasbelkader şarkısı vardı.
Hı hı.
Şarkının çalıntı olduğuna dair haberler çıktı.
Hiç haberim yok, öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Başarısı kıskanılıyordur. Çünkü 100 milyonun üstünde seyredildi çok kısa bir zamanda. Normal meyve veren ağacı taşlarlar, değil mi?
Ünlü popçu henüz tatil planı yapmadığını söyledi.
Yaz da yaklaşıyor.
Ha.
Tatil planı var mı?
Hiçbir planım yok hayatım. Yazın bilmiyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz peki yazın?
Şu an bilmiyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Yıldız Tilbe daha sonra başka bir stüdyoya geçti. Ünlü şarkıcı geç saatte dışarı çıktı.
Yıldız Tilbe bu kez konuşmak istemedi.
Yıldız Hanım, iyi akşamlar. Birkaç kelime alsaydık. Nasılsınız? Çok kısa konuşalım mı? Stüdyodan çıktınız, başka bir stüdyoya geldiniz. Nasılsınız? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Yıldız Tilbe'nin polis çevirmesinde durmaması ise dikkat çekti. Tilbe'nin bu sırada görüntü alınmasına sinirlendiği görüldü.